Daha yarına bile çıkabileceğimizden emin değiliz ama zamanı yönetebileceğimizi sanıyoruz. Envai çeşit yöntem yaratmışız, kitaplar yazmışız, seminerler yaratmışız zamanı yönetebilelim diye. Halbuki böyle büyük resme bakınca modern insan, yeni çıkan fosillere bakarsak bundan tam üç yüz bin yıl önce ortaya çıkmış ve bilim insanlarına göre buradaki yaşam bundan minimum bir buçuk milyar yıl sonraya kadar daha ve daha fazlasına kadar devam edecekmiş. Peki senin ömrün ne kadar? Ortalama seksen yıl. Yani dört bin hafta. Ve biz bu kadar sonsuz zaman içinde bu zamanı sanki böyle cebimize koyabileceğimiz, kutulara yerleştirebileceğimiz, alıp yanımızda taşıyabileceğimiz bir şeymiş gibi kontrol edebileceğimizi sanıyoruz. Halbuki zamanı kontrol edemeyiz. Bunu aslında bir yerlerde her zaman toslayarak öğreniyoruz ama kabul etmiyoruz. Sınırsız zamanımız var gibi yaşıyoruz. Bu aralar bol bol kitap okuyorum. Kendimi kitaplara verdim. Böyle çok değişik bir dönemdeyim. Dopamin detoksu yapıyorum. Herkese tavsiye ederim. Kesinlikle sosyal medyadan ve internetten olabildiğince özellikle şu hızlı short form şeylerden kaçınmanızı tavsiye ediyorum. Gerçekten hayata bakışınız tekrardan değişiyor. Tekrardan böyle keyifle bir şeyler yapmaya başlıyorsunuz. Çünkü dopamin reseptörleriniz geri dönüyor. Bununla ilgili ayrı bir video yapabilirim. Bu ara çok kitap okuyorum ve reklam değil ama şöyle bir kitap okuyorum. Oliver Burkeman'a ait dört bin Hafta Ölümlüler için Zaman Yönetimi diye. Kesinlikle yanlış anlamayın, bu bir kişisel gelişim kitabı değil. Zaten Oliver Burkeman'ın başka bir kitabı daha var, Panzehir diye. Bundan sonra onunla da ilgili bir şey yapacağım. Şöyle bir kitap ve kesinlikle kişisel gelişime karşı bir arkadaş ve bu kitabı da kişisel gelişim bağımlıları için canlandırıcı detoks diye yazmış. Pozitif düşünmeye katlanamayanlar için mutluluk diye. Ama bugünkü konumuz bu değil. Bugünkü konumuz bu. Toplamda dört bin haftamız var diyor Oliver Burkeman. Yani eğer gerçekten seksen yıl yaşarsak, o da yani belli değil ama seksen yıl yaşarsak dört bin haftamız varmış. Ve dört bin hafta takribi şu şekilde görünüyor. Eğer benim yaşıma geldiyseniz, yani böyle kırk beş yaşını geçtiyseniz, kırk altı kırk yedi yaşlarındaysanız da şu kadar haftanız kalmış oluyor. Ve biz bunun için de zamanı sanki dediğim gibi elle tutulabilir, böyle bir yere sıkıştırılabilir ve yönetilebilirmiş gibi yönetebileceğimizi iddia ediyoruz. Fakat bu kitap benim e, zamana bakışımı gerçekten değiştirdi. O yüzden pek çok kişiye bunu tavsiye ediyorum. Zaman öyle elle tutulabilir ve söyledikleri gibi kontrol edilip üzerinde hakimiyet kurulabilir bir şey değil. Ama biz ölümlüler olarak <laughs> böyle bir şey yapabileceğimizi sanıyoruz. Çünkü bir meşguliyet kültürü var arkadaşlar. Böyle bir meşguliyet salgını var. Hani pek çok salgın oldu ülkemizde, dünyada. Bu aralar en sağlam ve zarar veren salgının ben bu meşguliyet salgını olduğunu düşünüyorum. Ya kime sorsan sürekli meşgulüm diyor, işim var diyor, çok yoğunum diyor, şu an gelemem falan diyor. Tamam güzel ama neyle meşgulüz arkadaşlar? Neyle yani? Gerçekten önemli şeylerle mi meşgulüz? Böyle bir meşguliyettir, kaptırıp gidiyoruz.
Hiç kimsenin hiçbir şeye ayıracak zamanı yok. Ama bir yandan da bu konuya da geleceğiz. Böyle araştırmalara göre bir insan gününün üç ile dört saatini sosyal medyada böyle kaydırarak geçiyor. Neyi, neyi kaydırarak geçiriyor? Aslında hayatını kaydırarak geçiriyor. Onun dışında da çok yoğun işler yaptığını söyleyenler var. Verimlilik endüstrisi var biliyorsunuz. Sürekli böyle verimli olma, üretici olma, bir şeyler yapma derdinde olan insanlar var. Dediğim gibi meşguliyet kültürü oluştu ve bu kültürün içinde değer sizin sürekli bir şey yapmanızla ölçülüyor. Sizin sürekli bir şey üretmenizle ölçülüyor. Kimliğiniz bu üretmeye ve yaptığınız işlerin yoğunluğuna bağlı olarak böyle bir statü alıyor. Bu sistem için boş zamanlar kesinlikle faydalı bir şey değil. Hatta zararlı bir şey ve böyle sizi aylak olarak görüyorlar ve boş zamanları sevmiyorlar. Boş zamanınız varsa da bu boş zamanlarda gidin bir kişisel gelişimle ilgili bir şeyler öğrenin falan diyorlar. Niye? Çünkü aylak aylak oturmak sistemin işine gelmiyor. Sizi boş zamanınızda bile kendinizi geliştirecek bir şeye yönlendiriyor ki siz bu sistemin içinde daha fazla üretim yapabilirsiniz diye. Fakat tarihin başından beri bakarsak varlıklı ve zengin insanlar bu varlığı ve zenginliği çalıştıktan bir süre sonra çalışmamak, felsefe yapmak, sanatla uğraşmak ya da böyle pijamalarını giyip bomboş işlerle bir şeyler yiyerek, atıştırarak, ellerinde bir şarap kadehiyle geçirerek, alkol bu arada zararlıdır, kullanmayın ama bomboş takılmak için çalışmışlar hayatları boyunca. Bizim şu anki dönemimizde ise böyle bir şeye asla izin yok. Sürekli bir koşturmaca var. Ve bu koşturmaca içinde, bu meşguliyet içinde asıl önemli olan şeylere ulaşamıyoruz diyor Oliverburkeman. Ben de buna katılıyorum. Asıl önemli olan şeyleri sürekli erteliyoruz. Şu anı hep bir sonraki anın bir temelini oluşturuyorsa o şekilde değerlendiriyoruz ve kaçırıyoruz. Hep şu anda bir sonraki an için bir şeyler yapmamız gerekiyor. Ve ölüm döşeğine geldiğimiz zaman da geriye dönüp baktığımızda aslında pek çok şeyi istediğimiz şekilde, hayal ettiğimiz şekilde yapamadığımızı ve asıl önemli olan şeylere hayatımızda hiçbir zaman değer veremediğimizi, önem veremediğimizi ve dikkatimizi veremediğimizi söylüyor bu meşguliyet kültürü yüzünden. O yüzden de böyle zamanı yönetmeye falan çalışıyoruz diyor. Ayrıca bu kitapta değil ama başka bir kitapta Avustralyalı bir hemşire var. İsmini şu an hatırlayamıyorum ama kendisi de bir kitap yazdı. Biliyorsunuzdur, bu hemşire yaklaşık sekiz yıl kadar palyatif bölümde çalışmış. Palyatif bölüm yoğun bakımın artık hastaların ölüme yakın olduğunda alındığı bölüm hastanede, palyatif bölüm ve sekiz yıl boyunca hastalarla sürekli yakın ilişkiler kurarak muhabbet etmiş ve bu insanların ortak olarak beş tane ölmeden önce pişmanlıkları olduğunu fark etmiş. Birincisi, keşke başkalarının benden beklediği hayatı değil, kendime yakışır bir hayat yaşama cesaretine sahip olsaydım diyor. Bu en yaygın pişmanlıkları. İnsanlar hayatlarının neredeyse bittiğini fark edip geriye dönüp baktıklarında ne kadar çok hayalin gerçekleşmediğini görüyorlar. Çoğu insan hayallerinin yarısını bile gerçekleştirememiş ve bunun yaptıkları ve yapmadıkları seçimler yüzünden olduğunu bilerek Ölmek zorunda kalıyorlar diyor. İkincisi, bunu sekiz yıl boyunca palyatifte baktığı bütün erkek hastalarından duymuş. Keşke daha az çalışsaydım. Keşke bu kadar çalışmasaydım. Keşke yaşam standartlarımı daha düşük yapsaydım ama daha çok istediğim şeylerle uğraşsaydım ve keşke bu kadar çalışmasaydım demişler. Diğer bir söyledikleri, keşke arkadaşlarımla daha fazla görüşseydim. Gene işleri ve yaptıkları önemsiz olan bir sürü şey yüzünden arkadaşlarıyla görüşmemişler ve en fazla pişman olunan şeyler arasındaki üçüncü maddede arkadaşlarıyla daha fazla görüşmemeleriymiş. Dördüncüsü, keşke kendime daha mutlu olma fırsatı verseydim. Bu da şaşırtıcı derecede yaygın bir durum diyor hemşire. Çoğu kişi mutluluğun bir seçim olduğunu sonuna kadar fark edememiş diyor. Çünkü öyle bir zamanı yokmuş, oturup düşünememişler bile. Beşincisi de keşke duygularımı açıklama cesareti gösterebilseydim olmuş. Şu anda da böyle bir dünyadayız. Sürekli bir koşturmaca içindeyiz ve önemli olan şeyleri sürekli erteliyoruz. Daha sonra yaparız diyoruz. Bir sonraki anda yaparız diyoruz. Şu an değil, şu an çalışayım ki bir sonraki anda onu yapabilelim diyoruz. Ama bu kapitalist sistemin, bu sistemin en büyük tuzaklarından biri. Bu arada bence şu andaki insanlar da böyle bir on beş yirmi yıl sonra ölürken tekrardan böyle bir anket yapılırsa, son beş pişmanlığınız ne denirse orada şey diyeceklerine eminim. Keşke sosyal medyada bu kadar zaman geçirmeseydik. Yani hiç kimse yatağında Instagram'ı kaydırırken zaman geçirdiği için mutlu ölmeyecek. Buradan bunu hatırlatayım. Bu sürekli erteleme ve şu anda asıl önemli olan şeylere odaklanmayıp şu anı o bir sonraki an için hep bir araç yapma stratejisi ne zaman başlamış biliyor musunuz? Sanayi devrimiyle birlikte başlamış. Sanayi devriminde bakmış o zamanki işte yöneticiler, sanayi devriminin liderleri demiş ki ne kadar çok bu makineleri ve işçileri çalıştırırsak o kadar verimlilik alırız. Bunu insanların iyiliği için falan düşünmemişler. Daha fazla üretken olması için düşünmüşler ve bunu halen daha bugünkü çağda da kapitalist sistemde de uyguluyoruz. Fakat insanlar bunalmaya başlıyor. Bu kadar çok çalıştıkça, çünkü onların rahatı için olacak bir şey değil bu. Sistemin daha fazla üretmesi için olacak bir şey. Ve insanlar bunaldıkça diyor ki biz o zaman işleri daha hızlı yapalım. Ne bileyim, sosyal medyaya daha az bakalım. Listelerimizi ona göre hazırlayalım. Bazı şeyleri kısalım ki her şeye yetişelim. Yani böyle hayatımı optimize edersem eğer yaşam ve iş dengesini sağlarım diye insanlara bir e, felsefe uydurulmuş. Ama size bir şey söyleyeyim. Oliver Burkeman'ın da söylediği gibi dünya tarihinde hiçbir zaman iş ve yaşam dengesi sağlanmamış. Yani bu bir kandırmaca. Bu yöntemler işe yaramakla kalmıyor, daha da kötü hissettiriyormuş. Hatta bununla ilgili ekonomide Jevon paradoksu diye bir şey çıkmış. Mesela siz e-posta kutunuzu işte dolmuş bir sürü böyle cevap verememişsiniz, full diyorsunuz ki ben bunu temizleyeyim, daha verimli bir iş hayatına geçerim diyorsunuz. E-postanızı temizliyorsunuz ve cevap verilmesi gerekenlere cevap veriyorsunuz. Bu sefer cevap verdiklerini size daha çok cevap vererekten daha fazla e-posta almaya başlıyorsunuz. Yani ne kadar çok temizleseniz, ne kadar çok cevaplasanız daha fazla e-posta geliyor. Yine aynı Jevon paradoksuna göre daha geniş yollar yaptıkça daha fazla araba üretiliyormuş ve trafik rahatlayacağı yerde daha da sıkışıyormuş. Yani sistem verimleşince talep şişiyormuş arkadaşlar. Kitapta şöyle diyor. Her şeyin üstesinden gelmek için kullandığımız teknolojiler üstesinden gelmeye çalıştığımız her şeyin katlanarak artmasına yol açıyor. Bu da insanlarda hayal kırıklığı yaratıyor diyor. Yani düşünürsek eğer zaman kazandıran teknolojileri düşünün. Mesela e-postayı düşünün, bulaşık makinesini düşünün, mikrodalgayı düşünün, jet uçaklarını, jumbolarını düşünün. Bunlar böyle bir hız sağladı hayatımıza. Hız sağlayınca bunun aslında bir rahatlık da getirmesi gerekiyordu. Ama öyle mi oldu? Hayır, öyle olmadı. Kitapta diyor ki Nepal'in dağ kulübelerinde diyor. Ben de mesela Guatemala'ya gittim. Guatemala'daki köylerde kaldım. Orada böyle ne mikrodalga vardı, ne bulaşık makinesi vardı, ne e-posta vardı. İnternet bile yoktu ben gittiğimde ve insanlar o kadar mutluydu ki. Ama tüm teknolojileri olan, her şeyi olan, akıllı evlerde yaşayan İstanbul'daki insanlar süper stresli, süper mutsuz. Yani hayatımızı kolaylaştıracak diye kullandığımız bu teknolojiler bizi daha çok iş yapmaya teşvik ettiği için daha da rahatsız ediyor. Yani hız kazanmak işimize gelmedi. Zaman kazanma girişimleri durumu daha da kötüleştiriyor anlayacağınız. Şöyle bir araştırma yapıldı. İnternette araştırın. Amazon sayfasında eğer bir saniye gecikme yaşanırsa bu bir yılda Amazon'a bir nokta altı milyar dolar zarar getiriyormuş. Yani insanlar bir saniye bile beklemeye tahammül edemiyorlar şu an. Öyle bir rahatsızlık içindeler. Hayat hızlandıkça insanlar daha tahammülsüz hale geldi farkındaysanız. Yani eskiden böyle yemek yapmak için fırında bir saat bekleyebiliyordu bir insan bir şey için. Ama şimdi çoğu kişiyi görüyorum böyle şeyin başında, mikrodalganın başında, iş yerlerinde, orada burada ya da gittiğim evlerde iki dakika beklerken bile sabırsızlanıyorlar. Ya hadi olmadı mı diye. Fark etmişsinizdir siz de bunu. Yani zaman kazanma girişimleri durumu daha da kötüleştiriyor. Budizm'den Stoacılara, Nietzsche'sinden Seneca'ya kadar daha birçok ünlü düşünür, filozof bir ortak fikirde karar kılmışlar. Demişler ki ya insanoğlu sonlu olduğunu inkar ediyor. Öleceğimizi biliyoruz ama kabul etmiyoruz. Kitapta da Oliver'ın anlattığı gibi son evre bir kanser hastasıyla gidip röportaj yapıyorlar. Röportajı yapan kişi şöyle soruyor. Öleceğinizi bilmek nasıl bir his diyor. Ya böyle bir soru olabilir mi? Sanki o röportajı yapan ölmeyecek. Sanki bizler ölmeyeceğiz. Ama buna inanarak yaşıyoruz. Öleceğimizi biliyoruz ama kabul etmiyoruz. Hep inkar ediyoruz ve sınırsızlık yanılsamasını destekleyen, besleyen ideolojilere, ne bileyim verimlilik öğretilerine, bir takım New Age akımlarına kendimizi kaptırıyoruz, kaptırmak istiyoruz. Biz sonsuz sınırsız ruhuz. Ya sen sonsuz sınırsız bir ruh olabilirsin ama sonsuz ve sınırsız bir insan değilsin. Bir vaktin var. Bununla ilgili Seneca ne demiş biliyor musunuz? Zira kısa bir ömürle doğuyoruz. Bize bahşedilen bu zaman aralığı öyle hızlı ve öyle çabuk tükeniyor ki az insan hariç herkes daha yaşama hazırlanırken yaşamdan ayrılıyor demiş. Sonlu olduğumuzu kabul etmek yapılabilecek en iyi zaman yönetimi bu hayatta. Çünkü her şeye ulaşamayız, her şeyi başaramayız. Sonlu hayatlarımız var ve bu dünyada sonsuz alternatif var. Her şeye yetişebileceğimizi, pek çok şey yapabileceğimizi sanıyoruz. Aman onu da kaçırmayayım, bunu da kaçırmayayım. Güzel haber şu ki aslında hani böyle sonsuzluktan ve büyük resimden bakarsan hayattaki neredeyse her şeyi kaçıracaksın. Çünkü çok kısa bir zamanın var. Dedim ya dört bin hafta. Kaç haftan kaldı? O da belli değil. Ya yarına çıkacak mıyız belli değil. O yüzden Oliver diyor ki fırsat maliyeti diye bir şey var. Yani sen bir dakikanı, bir saatini, bir yılını bir şeye verdiğinde milyonlarca şeye o zamanı vermemiş oluyorsun. Ya da böyle on yıl kariyer yaptın. on yıl boyunca milyonlarca başka alternatifi kaçırdın demek oluyor. Evet, sonlu olmanın getirdiği bir şey bu ve bunda da üzülecek, sıkılacak hiçbir şey yok. Bunu kabul edip bu şekilde yaşamalıyız diyor. Ve buna göre de diyor bizim için önemli olan ve bir fayda sağlayacağını düşündüğümüz bir iki şey seçip diğer bir sürü şeyde başarısız olduğumuzu kabul edip o bir iki şeyle hayatımıza anlam ve önem verebiliriz diyor onları seçerek. Bu pek çok kişi hayal kırıklığına uğratabilir ama sonlu olmak böyle bir şey. Ayrıca hayır diyebilmek de çok önemli diyor. Biz böyle sınır yok, istediğimiz her şeyi yapabiliriz diyen kişisel gelişimcilere diyor takılmış durumdayız <laughs> diyor böyle klişelere. Ve bu sınırlar içinde arkadaşlar en sert olanı zaman diyor. Zaman. Kitapta daha bu konuları çok detaylıca anlatıyor. Ben şimdi o değerli zamanınızı almayacağım. Yani diyoruz ya hepimiz, özellikle böyle otuz beş kırk yaşını geçmiş insanlar diyor ki zaman daha hızlı akmaya başladı abi. Daha fazla böyle birden geçmeye başladı diyor. altmış, yetmiş, seksen yaşındakilere sorarsan Allah zaman böyle uçuyor onlar için. Uçuyor diyor. Bir anda geçiyor haftalar, yıllar diyor. Gerçekten böyle bir şey var mı yok mu diye bir araştırma yapılmış. Gerçekten böyle bir şey varmış. Çünkü bu fenomenin altında yatan şey beyin zamanı o an içinde deneyimlediği şeyleri işleme kapasitesine göre ölçüyormuş. Yani siz çocukluğunuzu mesela çok uzun hatırlıyor pek çok insan. Sonsuz gibi hatırlıyor. Niye? Çocuklukta sürekli yeni şeyler yapıyoruz. Yeni şeyler öğreniyoruz. Yeni bilgiler katıyoruz kendimize ve sürekli işleme devam ettiği için ama otuz beş kırk yaşından sonra artık belirli şeyler oturuyor. Aynı işe gidiyorsun, aynı kişilerle görüşüyorsun. Pek çok şey aynı ve yeni deneyimler yapmıyorsan zaman böyle bir anda geçiyormuş gibi geliyor. Hele yetmiş sekseninden sonra işte zaman uçuyor demeleri bu yüzden. Bunun için de iki şey öneriyor kitapta. Ya daha fazla deneyime açık olmak, bunu da yapabiliriz ama buna imkanımız yoksa diyor şu anın içinde daha fazla dikkatimizi vererek bazı şeylere bu zamanı yavaşlatabiliriz diyor. Gerçekten de öyle. Şu anın içinde aslında dikkatimizi tamamen çalmış durumda olan bir endüstri var arkadaşlar. Hepimizin elinde telefonlar var. Bu konuya da mutlaka ayrı bir video da yapacağım. Ama yapmıştım. Bir tane videom var aslında ama daha detaylı yapacağım.
Dijital tutsaklık diye kanalda bir video var. Onu da izleyebilirsiniz. Hepimizin dikkatini çaldılar arkadaşlar. Dikkatini ele geçirdiler. Ve dikkat ne demek biliyor musunuz? Dikkat hayatın kendisi demek. Yani siz ölüm yatağınızda geriye dönüp baktığınızda hayatım diye hatırlayacağınız şeyler dikkatinizi verdiğiniz şeyler. Şu an dikkatimizi çaldılar ve bunun karşılığında da hayatımızı çaldılar aslında. Dikkat en büyük yatırımımız ve biz neye dikkatimizi vereceğimizi bile odaklayamıyoruz. Bir kitap okumak için bile dikkatimizi veremiyoruz. Dikkatimizi ele geçirdiler. Bununla ilgili bir terim var. Dikkat ekonomisi diye. iki bin on yedi yılında biliyorsunuz Facebook Instagram'ı satın aldı. Ne kadara satın aldı biliyor musunuz iki bin on yedi yılında? bir milyar dolara. bir milyar dolar. Peki siz Instagram'ı kullanırken kaç para veriyorsunuz? Sıfır. Demek ki aslında ürün sizsiniz. Şunu sakın unutmayın arkadaşlar. Dünya üzerinde bu hani Instagram, Facebook ya da bir takım uygulamalar var ya, siz bir telefon alıyorsunuz, onun içinde uygulamalar var. Elle tutulur bir şey falan da değil. Ne bu? Yazılım. Dünya üzerinde müşterilerine kullanıcı diyen sadece iki sektör var. Birincisi uyuşturucu satıcıları, ikincisi yazılım sektörü. Sizin bütün dikkatinizi alıyorlar. Bütün zamanınızı alıyorlar. Yani sürekli kaydırıyoruz. Artık şu anki gençler yedi sekiz saat o telefonun başında duruyor. Bu videonun başında söylediğim gibi bütün hayata dair güzellikleri o telefona kaydırıyoruz. Çünkü tüm dikkatimizi oraya veriyoruz. Zamanınızı yönetmek istiyorsanız bunun bir bağımlılık olduğunu ve dikkatinizi tamamen çaldıklarını ve zamanınızı, hayatınızı tamamen çaldıklarını lütfen fark edin. Eğer gece yatağa telefonunuzla giriyorsanız çok üzgünüm. Kitaptan okumak istediğim birkaç yer var altını çizdiğim. Aslında pek çok yerin altını çizdim ama böyle fazla zamanınızı da almadan birkaç şey okumak istiyorum. Diyor ki yaptığımız her şeyi başka bir deyişle hayatın kendisini yalnızca başka bir şeye zemin hazırladığı ölçüde değerli görüyoruz. Şu işleri hafiflettiğimde, desteklediğim aday seçimleri kazandığında, yeni bir aşk ilişkisi için doğru insanı bulduğumda, psikolojik sorunlarımın üstesinden geldiğimde rahata kavuşup öteden beri arzuladığım hayatı yaşayabilirim. Bu zihniyete takılıp kalmış kişi tatmin ve mutluluk duygularındaki eksikliğin henüz bir takım şeyleri başaramamış olmasından kaynaklandığına inanır. Söz konusu şeyleri başardığında ise hayatının kontrolünü ele geçirip zaman üzerinde hakimiyet kurabileceğini hayal eder. Ancak bu tür bir güvence duygusuna ulaşmak için izlenilen yol kişinin asla tatmin olmayacağı anlamına gelmektedir. Zira şimdiki zamanı gelecekteki daha güzel günlere giden bir yol olarak görmek şimdiki anın kendi içinde barındırdığı tatmin duygusuna asla erişememek anlamına gelecektir. Kişi işlerini hafifletse ya da ruh eşiyle tanışsa bile tatmin duygusunu daha sonraya ertelemek için başka bir neden bulacaktır. Hani internette şey var ya, şu olaylar bir geçsin düzeleceğiz inşallah, o gibi bir durum. Şu olaylar geçse de şu anın içindeki tatmini yakalayamadığın sürece bir sonraki anda da tatmini yakalayamıyorsun diyor.
Bir başka yerde de hayatın aslında pek çok son kezlerden oluştuğunu söylüyor. Diyor ki hayatlarımız sınırlılıklarından dolayı kaçınılmaz biçimde son kez yaptığımız etkinliklerle dolup taşıyor. Oğlumu kucağıma aldığım son bir kez olacağı gibi bu düşünce beni dehşete düşürse de otuz yaşına geldiğinde bunu yapamayacağım apaçık ortada. Dolayısıyla inkar etmek boşuna. Çocukluğunuzun geçtiği evi ziyaret ettiğiniz, okyanusta yüzdüğünüz, seviştiğiniz ya da yakın bir arkadaşınızla derin bir sohbete daldığınız son bir kez mutlaka olacaktır. Fakat normal şartlarda bir şeyi son kez yaparken bunun farkına varmak imkansızdır. O yüzden anlara biraz daha odaklanmamız gerektiğinden bahsediyor. Hayattan çekip çıkabileceğimiz hiçbir şey yoktur. Hayatın içindekileri alıp dışarı götürebileceğimiz bir dışarısı da yoktur. Hayatın dışında yer alan, hayatın erzaklarını çalıp depolayabileceğimiz küçük bir cep yok. Şu anda yaşanan hayat herhangi bir dışarı olgusu tanımıyor. Anı dolu dolu yaşamanın yolu asıl itibariyle başka bir seçeneğiniz olmadığını fark etmekten geçiyordur belki de. Bir başka sayfada da az önce söylediğim gibi zamanla ilişkiniz neredeyse tamamen araçsal bir hale büründüğünde şimdiki an anlamını yitirmeye başlar. Bu hissin orta yaş krizi olarak kendini belli etmesi hiç de şaşırtıcı değil. Zira orta yaş çoğumuz açısından ölümün yaklaştığını ilk kez bilinçli olarak fark ettiğimiz dönemdir. Ve bu ölümlülük bilinci gelecek odaklı yaşamanın saçmalığını görmezden gelmeyi imkansız hale getirir. Hiç de uzak olmayan bir gelecekte daha sonra diye bir şey kalmayacağını göz önünde bulundurduğumuzda yaşam doyumu dediğimiz şeyi sürekli daha sonraya ertelemenin ne anlamı var ki? En sonda da Carl Jung'ın bir mektubundan bahsediyor. Ona mektup yazan bir bayan sürekli hayatın nasıl olması gerektiğine dair sorular soruyormuş. Carl Jung da ona şöyle demiş. Sorularınıza cevap vermem olanaksız. Zira nasıl yaşanacağını bilmek istiyorsunuz. İnsan yaşayabildiği kadar yaşar. Tek bir mutlak yol yoktur. Böyle bir yol için Katolik kilisesine gitmenizi öneririm. Zira orada size neyin ne olduğunu söylerler. Ama özgün bir yol hiçbir yerde tarif edilmeyen, kişinin önceden bilmediği ve adım adım ilerledikçe kendiliğinden ortaya çıkan bir yoldur demiş. Yani bir sonraki ve en gerekli olan adımı usulca at demiş tavsiye olarak. Ben de buna katılıyorum. Zamanyönetimi diye başlamıştık. Bu kitap çok hoşuma gittiği için sizinle paylaşmak istedim. Bu kitapla ilgili söyleyebileceğim son şey sınırlı olduğumuzu kabul etmek ve zamanı yönetemeyeceğimizi ama zamanın sınırlı olduğunu fark ederek belki de tek bir zaman yönetimi olduğunu size söylemek istedim bu videoda. Nedir bu tek bir zaman yönetimi? Bir, en çok önem verdiğiniz birkaç şeyi seçiniz. İki, onlar için zaman ayırınız. Üç, başka adım yok. Değerli zamanınızı ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Abone olursanız, kanalıma katılırsanız, beğenirseniz, yorum yaparsanız çok sevinirim. Tekrar görüşmek üzere. Bay bay.